Depremin onuncu günündeyiz. Tabii içimizi yakıyor. Her geçen gün bunu daha yakından hissediyoruz. Ee, elbette ki on ilimizde e, can verenler var, yakınlarını kaybedenler var, yaralılarımız var. on ilin dışında hemen çeperinde Mersin yer almakta. Ve Mersin'in de e, Mezitli ilçesi belediye başkanıyım ben, Neşet Tarhan. Şu anda biz e, düne kadar e, AFAD kanalıyla kayıtlar alınıyordu e, depremzedelerin. Dün sabah itibariyle bıraktılar, belediyemiz olarak devam ediyoruz. E, on iki bin e, haneye ulaştık şu anda, kayıt altına aldık. Yani bu elli bine yakın bir sayı oluyor. Bunlar kayıt altına aldığımız elli bin kişi var depremzede olarak. Bir o kadar tahmin ediyoruz, e, o kadar, en az o kadar kayıt altına alamadıklarımız var. Bunları da dikkat alırsak şu an itibariyle e, Mersin'de en çok talep edilen e, depremzedelerin e, geldiği yerde Mezitli ilçesi. E, yüz bin kadar insan var burada depremzede ve bunların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. E, bulunduğumuz alanda belediye hizmet binasında e, giyim çadırlarımız var, birden fazla. Giyim konusunda ayakkabı dahil her çeşit giyimlerini karşılıyoruz. Ee, yine hemen arkamda hijyen çadırı var. Hijyen malzemelerini kendilerine temin ediyoruz. Ee, diğer bir başka bölgede gıda yardımı yapıyoruz. Battaniye yardımı yapıyoruz. Çocuklar için e, ayrıca yardımlarımız var. Çocuk oyuncakları dahil olmak üzere. Bir taraftan Mezitli'ye gelen bu yüz bin, iki yüz bin ve bu iki yüz bin, üç yüz bine ulaşacağını tahmin ediyoruz. Bu sayeye yardım etmeye çalışırken tabii ki yardımseverlerimizin, belediyelerimizin desteği oluyor. Bunları yapacağız. İş arayanlar var. Bu konuda destek tabii ki olmaya çalışacağız biz mağdur olan ailelerimize. Ya ama diğer taraftan da on ilimize de çeşitli şekillerde başta araç olmak üzere, iş makineleri, kamyon, pick-up olmak üzere çadırdan jeneratöre kadar birçok desteğimiz oluyor. Onlara da tabii ki yardımcı olmak durumundayız. Açıkçası biz belediye olarak şöyle düşünün, bugünler için varız biz. Aslında bugün yardım etmeyeceksek ne zaman yardım edeceğiz? Vatandaş olarak da söylüyorum. Bugün yardımcı olmayacaksak, bugün kenetlenmeyeceksek, bugün dayanışma içerisinde olmayacaksak ne zaman olacağız diyoruz. Bizim varlığımız belediye olarak budur. İnsanlara işte böyle zor günlerde yardım etmektir. Ben tekrar canını kaybedenlere rahmet diliyorum, yaralılarımıza şifa diliyorum. Elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Mutlu olsunlar kısmen hiç olmazsa bu acıdan sonra burada da ikinci mutsuzluk yaşamasınlar istiyorum. Hadi bakalım.
Saygı. Saygı.
Şefim kolay gelsin.
Sağ ol, size de abi.
Memnun kaldım dediğimle başkana da teşekkürümü dile getireceğim.
Mezitli Belediyesi'ne, Yenişehir Belediye Başkanı'na çok çok teşekkür ederim. Allah sizlerden razı olsun.
İyiyim abi, sen?
İç çamaşırı.
Evet.
İç çamaşırı olarak ne bir liste alsak?
Şu şey var ya içeride abi, halk masası. Oradaki arkadaş. Ee, altmış iki üç yüz doksan yedi.
Ha, onun için.
Daha iyi oldu.
Ama
Orada daha çok
Daha arıyorlar. Ya bunu internet yok. Bundan daha güzeli.